O zaman ne oluyor işte? Demoralizasyon başlıyor. Anlatabildim mi? Zaten bizim hastalığımızdaki en büyük olay demoralizasyon olayı.
O artık bedenen değil, ruhen de yorgundu. Demoralize olmuştu. Yine de pes etmedi. Tedaviye başladı. Hastalığın ağırlaştığı günlerde bile çevresine belli etmemeye çalışıyor, içinde biriken acıyı sessizce taşıyordu. Kendi deyimiyle kanseri bir kez yenmişti ama ihaneti yenememişti. O ihaneti unutamıyor, kalbinin bir köşesinde hep taşıyordu. Röportajlarında eski eşinden hiç kötü bahsetmedi. Ancak yüzündeki o kırgınlık her kelimesine sinmişti. Yeniden bir aşka başlayacak ne takati vardı ne de zamanı vardı.
Dünyanın her tarafından dualar geldi bana. Allah herkesten razı olsun. Ben vefayı kulundan değil Allah'tan beklerim.
Siyasetten uzak dursa da dönem dönem ülkenin gündeminden kopmazdı. 2014 yılında dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan için Uzun Adam adlı şarkıyı yazıp besteledi. Erdoğan da bunu karşılıksız bırakmadı. Murat Göğebakan'ı evinde ziyaret etti. Ama o günlerde hastalık giderek ağırlaşıyordu. Yüzünde, ellerinde, hatta ses tonunda bile yorgunluğun izleri vardı. Tekrar hastaneye kaldırıldı. Artık olacakların farkındaydı. Zamanının azaldığını hissediyor, bunu kabullenmiş bir sessizlikle yaşıyordu. Annesine bir vasiyet bırakmıştı.
Biliyordu öleceğini. Biliyordu, anne bayramdan sonra ben gideceğim diyordu. Beni Adana'ya götürün. Doğduğum topraklara götürün anne beni dedi. Ve son dileği benden o oldu.
24 Temmuz'da durumu ağırlaştı, hastaneye kaldırıldı. 7 gün sonra 31 Temmuz 2014'te 45 yaşında bu dünyadaki çilesi sona erdi.